Hadi amca dön ya.
Botu tut abi. Sedyemiz var mı?
Abi altında sırt tahtası var.
Ambulans nerede?
Ambulans geliyor.
Ambulans yukarı doğru geçti. Yok, gelmesi lazım buraya ya. Kaldırırız abi, ambulans gelene kadar. Kaldır, dur bir dakika, müdahale yap. Başka bir telefondan 112 arayın hemen.
Çocuklar buraya gelmesin mümkünse.
Çocukları almayın aynen.
Çocukları buraya almayalım lütfen.
Bana bir telefon geldi. Çalıştığım yerle alakalı bir boğulma vakası olup olmadığını sordular. Ben de bizim orada olmadığını söyledim. Ama Sinop'ta iki tane karakum olduğu için birinci karakum, ikinci karakum diye tabir ediliyor Sinop'ta. Ben de dedim bizim orada olmadığına göre ilerideki karakumdadır. Motosikletimi atladım. Bir gideyim belki bir yardımım dokunur diye. Gittiğimde baktım biraz uzak bir mesafedeydi. Aracın girmeyeceği bir yerdeydi ve oradan yaşasa da yaşamasa da boğulan kişinin oradan çıkarılamayacağını düşündüm sedyeyle. Zorlanacaklarını düşündüm. Özel idarede çalıştığım tesise geldim ve motosikletimi bırakıp botu aldım. Can kurtaran botunu. Bununla boğulma yerine gittim. Orada hemşirelerle beraber, vatandaşlarla beraber bota koyduk vatandaşı. Sonrasında tabii kalp masajı yapılmaya devam ediyordu. Ben de o sırada sağlık ekiplerine çalıştığım yerin iskelesine gelmelerini, oradan daha rahat alacaklarını söyledim. Oraya geldiler. Ambulansa verdik ve hastaneye sevk edildi. Sağlık ekiplerinin de gelmesini ve kalp masajına yapılmasının devam etmesini söyledim. Zaten de öyle yapacaklardı. Makinalara bağlıydı. Makinalarla beraber iki sağlık çalışanını aldık. Müdahale ederek karaya kadar çıkarttık. Ondan sonra da ambulansa teslim ettik. Şu anda yaşadığını biliyoruz. İnşallah en kısa sürede Ömer amcamız tekrar sağlığına kavuşup bize katılır.
Hadi amca dön ya.